PKK içeride, Kandil burada, PKK içeride.
HDP seni kandırmış getirmiş. Sen ne yaparsan yap, ben seni hiç götüreceğim, senin için geldim. HDP'de kendi çocuğumu istiyorum. PKK yandaşlarına nalet olsun. Ben seni bırakmam, seni alırım. HDP benim çocuğumu versin. HDP kanımızı emmesin. Yeter içti. Daha da bize elini yıkatsın. Bizden uzak gitsin. Biz onu istemiyoruz. Veysel gel. Veysel, senin için yolları tepmişim, buralara gelmişim. Ben seni alırım, ben seni eve götürürüm.
Peşten az bakın.